Ya sadece kanalı herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle
Kumbara açılışı yapacağız.
beraber kumbara açılışı yapacağız.
Bayram harçlıklarımızla aldık bunları. Rem sen de açmaya başla.
Banyo açılımızı açalım.
Açılmıyor.
Açın. Oha, sen nasıl açtın?
Böyle içinden anahtar gibi bir şey çıktı. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Seninkini de açayım mı açamadıysan?
Açamadım.
Şimdi Remzi'nin kumbarasını da açtık. Remzi'nin kumbarasından da altında böyle bir tane delik çıktı. Böyle bu, burayı kapatıyoruz sanırım. Remzi'ninkinde de böyle bir tane prens yazıyor. The Little Prince yazıyor.
Aa.
Evet, açtınız mı çocuklar paralarınızı,
Evet.
Açtı.
kumbaralarınızı? Alın bakalım, bu senin paran Remzi.
Benimki de burada.
Gel bakalım kumbarayı kapatalım önce, değil mi?
Evet.
Ahşap bir kumbarası var Remzi'nin böyle. Yukarıdan hem yıldız var böyle kağıt para atmak için. Bir de metal para atmak için şöyle bir delik var burada, değil mi? Ve aşağıda da e, kilidi var, anahtarı var. Önce kilitleyelim. Evet, kilitledik. Seninkinin anahtarı var mıydı oğlum?
Onunkinin yok, benimkinin var.
Onunkinin yok. Remzi'nin anahtarsız çünkü. Değil mi? Şimdi hemen paralarını bak böyle yuvarlak yapıyorsun. Ne kadar param varmış? beş lira. Hop, şu yıldızdan atıyorsun. Bu şekilde. Tamam mı? Diğerlerini de sen at istersen. Eylül'ünki ise şöyle anahtarlıymış. Ve e, hadi biriktirmeye devam diye buradan işaret falan yapıyorsun galiba. Böyle yazılar falan var. Ama ikisi de ahşap olması çok güzel.
Evet.
Anahtarı takıp mı çeviriyorsun bunu? Nasıl bu böyle?
Takıp çevireceğiz herhalde.
İlginç.
Ben anlamadım.
Açılmadı ama zorlamayalım. Neyse. Paralarını atalım. Sen de şu şekilde.
Buradan attıktan sonra buradaki para ne kadar attıysak buradaki para miktarına göre burayı karalıyoruz.
Hmm.
İlk başta yirmiyi atacağım ben.
Baba ben yuvarlak yapamadım.
yirmiyi alıyorum. Heh, yirmiyi buldum.
O zaman şunu yuvarlak yap oğlum böyle. Bak bak. Ben yapayım, sen at o zaman. Hadi böyle. Ne alacaksın peki sen bu paralarla Remzi bitirdikten, biriktirdikten sonra? Aferin sana. Ne alacaksın?
Ne?
Ne alacaksın kumbara dolunca?
Çıkaracağım.
Çıkartacaksın, sonra paralarla ne alacaksın?
Ta bir tane cips Sonra da süt mama alacağım, çubuk kırkı.
Çubuk kraker. Oo. Uzaktan kumandalı araba da alacak mı?
O al, alamam.
Tamam.
Parası.
Oo, Remzi'nin dolmaya başladı paralar bile.
<laughs>
Bir sürü parası oldu.
Burada da diğer küçük paraları koyuyoruz.
Bu anahtarı sonra çözerim ama ben anlayamadım çok bunu ya.
Ben de anlamadım.
Ben diğer küçük paraları da koyuyorum.
Anahtarın yarısı yok ama.
Hı?
Hı?
Anahtarın yarısı yok. Yarısını çalmışlar.
Baba, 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 elimde küçük para var ya.
Sonra bakarız ya.
Baba, baba,
Söyle oğlum.
elimde küçük para var ya.
Evet, onu da atabilirsin.
Hop.
Hoppa, tamam.
Açıyorum. Oha. Basam kilitli değil mi?
Onu döndürerek açıyorsun.
Lan çıkmıyor. Baba çıkmadı.
O çıkmaz zaten oğlum. Eylül, ben bunu yapamadım. Sonra yapalım.
Tamam.
Evet, Eylül'ünkini de açmayı başardık. Bu şekilde biraz sadece sıkışık. O kadar yani. Böyle takıyoruz. Sonra anahtarı çevirip hop böyle kapatıyoruz. Bu kadar. Evet Eylül. Sen de paralarını atabilirsin. Remzi, hadi seninkileri de atalım hızlı hızlı. Paralarını.
Ama onun içinde kala.
Kalacak. Biriktireceğiz öyle. Dolunca uzaktan kumandalı araba alacağız sana bununla. Olur mu? Burada biriktireceğiz paralarını.
Anahtarın niye girdi?
Bunu da saklayacağız o zaman.
Hayır, satmayacağız. Bunu kırıp uzaktan kumandalı araba alacağız. Kumbara öyle anla, o anlama geliyor ama para biriktirmek için. Anladın mı?
Bak kuma. Böyle buradan alıyoruz paralarımızı ama ben alamıyorum.
Ben sana almayı göstereceğim o sonra. Tamam mı? Hadi bakalım. Önce dolduralım kumbarayı. Tamam mı?
Diğer paraları da getireyim mi?
Getir. Hepsini getir.
Ama boncuklar sığ olmaz.
Tabii buraya sadece para atılacak. Başka hiçbir şey atılmaz.
Masamı sen de sereceğim. Babası ne?
Evet, çok güzelmiş. Hadi bu tarafa otur ama kameradan seni göremiyor arkadaşların.
Ne?
Kameradan göremiyor arkadaşların.
Ya bir sürü var.
Tamam.
Hadi paralarını da atalım. Ben vereyim, sen at hadi. Paralarını at çabuk. Hadi at içine hepsini.
Ben, ben bunu buraya koy. Bak. Bu da kapattım bu dili.
Aferin. Hadi ben de yardım edeyim.
Küçük para kapatıp biliyorum.
Ne alacaksın sen kumbarada paralarını biriktirince onu söyle bakayım. Ha?
Uzakta kumanda var. Dips.
Sonra da ay sen alıyorsun ya bir tane
Süt mama.
sütümü. Sonra sonra büyük para da
Eylül sen ne alacaksın kızım?
Ben bilgisayar almak istiyorum.
sokabiliriz.
Bilgisayar. Oo, o zaman çok para biriktirmen lazım.
Evet.
Oha ben de bir bilgisayar alacağım.
Evet.
Bilgisayar mı alacaksın?
Evet.
E, senin tabletin var ama.
Telefon da alamam.
Telefon da alırsın. Tamam. Araba da alabilirsin belki.
Alamam.
Ne marka araba alacaksın sen?
Pervane.
Ferrari mi?
Evet.
Olamaz. O zaman bu kumbaradan başka da almak lazım.
Buradaki karaladıklarımı silgiyle geri silebiliyorum.
Bu da diyeceğim.
Bunu biriktirdikten sonra bir daha geri kullanabilirim aslında
Evet.
Evet, kaç para oldu şimdi?
kırmadan.
Kurşun kalemle yapman güzel çünkü silebilirsin sonra da.
Evet.
Tamam, bitti oğlum. Bunu da at. Evet.
seksen bir koymuşum şimdi.
seksen bir lira. Oo, Remzi'nin de bu kadar parası oldu. Hadi o zaman videoyu bitirelim mi? Hadi bir el sallayın arkadaşlara. Çok güzel mi bu kumbaralar?
Bye.
Evet, ben çok sevdim.
Ahşap kumbaralar çok güzel. Bu da olduğu zaman o zaman sana araba alacağız, tamam mı?
Evet. Tamam.
Uzaktan kumandalı araba ama. Gerçek Ferrari değil, tamam mı? Hadi el sallayalım o zaman. Videomuzu izlesinler mi, beğensinler mi? Söyleyin o zaman onlara.
Evet. <laughs>
Hadi bay bay.
Bye bye.